Merhaba MK Yapım izleyicileri. Cumhurbaşkanlığı genel seçimlerinin ikinci tura kalmasıyla beraber vatandaş 28 Mayıs günü tekrardan sandığa gidecek. Peki bu seçimin kazananı kim olacak? Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı? Denizli halkına bugün bunu soracağız. Yapılacak olan seçimlerde sizce Kılıçdaroğlu mu kazanır, Erdoğan mı kazanır?
Ya hansı bizim üçün xayırlıdır, millət üçün xayırlıdırsa onu istərəm.
Peki
Mən Azəriyəm, Azərbaycanlıyam daha doğrusu.
Oy kullanacak mısınız?
Yox, oy kullanmaq hakkım yox. Ancaq Erdoğan'ı daha çox istərdim.
Erdoğan mı kazanır, Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Peki bildiğiniz üzere Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan Erdoğan'ı desteklerken Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Sizce bu destekler seçimi etkiler mi?
Hayır, etkilemez. Erdoğan alır.
Peki sizce yüzde kaçlık bir dilimle kazanır?
%55.
Vallahi hayırlısı olan kazansın, Kılıçdaroğlu'muza oyuncular.
Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan Erdoğan'ı desteklerken Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Sizce bu destekler seçimi etkiler mi?
Vallahi herkesin zaten belli bir seçim tabanı var.
Bu desteklerin etkilediği seçimde oy oranları kaç olur?
Vallahi bence herhangi bir artış olmaz ki. Fazla bir oy oranları yok.
Erdoğan mı kazanır, Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan kazanır.
Sizce?
Ben de aynı. Aynı fikirdeyim.
Peki Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan Erdoğan desteklerken Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Sizce bu destekler seçimi etkiler mi?
Etkiler. Sinan Oğan'ın oyları %99 AK Parti'ye gelir.
Sizce?
Ben de aynı görüşteyim.
Peki yüzde kaçlık bir dilimle kazanır?
%55, %56.
Ya yerle bir geçebilir yani.
Çok teşekkür ederim. 28 Mayıs günü ikinci tur seçimleri olacak ya. Kılıçdaroğlu mu kazanır, Erdoğan mı?
Bilemem.
Peki Sinan Oğan Erdoğan'ı destekledi, Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Bu destekler seçimi etkiler mi?
Etkilemez.
28 Mayıs günü sizce Kılıçdaroğlu mu kazanır, Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Peki Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan Erdoğan desteklerken Ümit Özdağ da Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Bu destekler seçimi etkiler mi?
Etkilemez. Sinan Oğan çünkü daha önceki sözleri var. Yani şeyleri var. Hüdapar'la ilgili sözleri var. Mesela Türk milliyetçisinin hiçbir şekilde Hüdapar'ın yanında olmayacağını söylüyor ama ne hikmetse yanında bulunuyor.
Peki bu desteklerden sonra sizce yüzde kaçlık bir dilimle kim kazanır?
Kılıçdaroğlu kazanır. %51.
İyi olan kazansın. Aynı görüş.
Benim fikrim değişmez. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Peki Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan Erdoğan'ı desteklerken Ümit Özdağ
Ben kendim bildim bile ülkücüyüm. Bahçeli nerede ben oradayım.
Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Bu destek sizce seçimi etkiler mi?
Sinan Oğan karakterini bozdu.
Ben zaten baştan beri onun şeysine karşıydım. Yani bir kişi tek dursaydı, yani hedefi kendi belirleseydi bir dahaki şeyde direkt Cumhurbaşkanı adayı o olacaktı ama kendi kaybetti.
Abla büyük ihtimal Erdoğan da ya bu sefer.
Peki Erdoğan yüzde kaçlık bir dilimle kazanır sizce?
53. 51-52 bilemedi abla. Ama bu sefer Kemal Kılıçdaroğlu zorlar gibi ya.
Sinan Oğan büyük bir avantaj ya.
Peki Sinan Oğan Erdoğan'ı destekledi, Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Bu destekler seçimi etkiler mi?
Etkiler tabii de. Ama yani aşikar ya. Ne olacak?
Kesin destekler ablam. Sinan'ın şeyi daha yüksek. Topluluğu. Hani bu sefer net Erdoğan'da yani boşuna seçime gidiyoruz. Zaman kaybı olacak büyük ihtimalle. Bakalım hayırlısı ablam. Dananın kuyruğu kopacak pazar günü göreceğiz.
28 Mayıs günü sizce Erdoğan mı kazanır Kılıçdaroğlu mu?
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Sen de mi adaysın abi?
Ben adayım.
Harika. Sizce kim kazanır?
Biz arkadaşız.
Oo, onu mu destekleyeceksiniz?
Erdoğan gene kazanır herhalde bu gidişle ya.
Peki Erdoğan yüzde kaçlık bir dilimle kazanır sizce?
%52 gibi alır herhalde.
Peki Sinan Oğan ve Ümit Özdağ'ın destekleri seçimi etkiler mi?
Etkilemez zannetmiyorum yani.
Erdoğan. <laughs> Erdoğan kazanır.
Peki yüzde kaçlık bir dilimle kazanır sizce?
%50'yi geçer. Bence de.
Erdoğan kazanır bence ya.
Erdoğan kazanır.
Peki yüzde kaçlık bir dilimle kazanır?
51,5.
53'e 47.
Peki Sinan Oğan ve Ümit Özdağ'ın oyları bu seçimi etkiler mi?
Kesinlikle.
Tabii ki.
Ben Ümit Özdağ'a kesinlikle güveniyorum zaten. Ama bilmiyorum sonuç ne olacak. 51
Sizce doğru tarafı mı seçti?
Bence evet.
Denizli halkına 28 Mayıs günü kimin kazanacağını sorduk. Bakalım Sinan Oğan ve Ümit Özdağ'ın destekleri bu seçimi etkileyecek mi?